Şöyle bir soruyla karşılaşıyoruz. X kare artı 25 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Çözüm kümesini bulunuz. Hemen işe başlıyorum. Bu ikinci dereceden bir denklemdir. Ax kare artı bx artı c eşittir 0'dır. Deltasına bakılır. Delta eşittir b kare eksi 4ac. A'sı kaçtır bunun? 1'dir. B'si kaçtır arkadaşlar? 0'dır. C'si kaçtır? 25'tir. B kare nedir? 0'ın karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 25. Ne olur burası? Eksi 100 olur. Delta 0'dan küçüktür. O zaman bunun kökleri ne olacaktır? Karmaşık sayılar kümesinde olacaktır. Hemen işe başlıyorum. Reel kökü yoktur ama karmaşık sayı kökü vardır. Hemen başlıyorum. Delta'yı bulduğuma göre x1 ve x2'yi nasıl bulabilirim? Eksi b artı kök delta bölü 2a. Eksi b eksi kök delta bölü 2a. Hemen yazıyorum. B yerine 0 yazıyorum. Artı kök içinde ne oluyor? Eksi 100 oluyor. Bölü 2a. A kaçtır? 1'dir. 2 oluyor. Ne oluyor burası? 10 kök eksi 1 bölü 2 yani 5i oluyor değil mi? Burayı hiç yapmamıza bile gerek yok. Eksi 5i'dir. Hatta bir şey daha söyleyeyim. Eğer bir denklemin ikinci dereceden bir denklemin köklerinden birisi 5 eksi kök 7 ise diğer kökünün 5 artı kök 7 olduğunu ne yaparız? Rahatça söyleyebiliriz. Aynı bunun gibi ikinci dereceden bir denklemin birinci kökü yani x1 ve x2. X1 eşittir 7 eksi 5i ise x2 nedir? 7 artı 5i'dir. Bir tane daha söyleyelim. Mesela ikinci dereceden bir denklemin kökün x1 eşittir eksi 5i olsun. İkinci kökü arkadaşlar nedir? Artı 5i'dir. Başka ne olabilir? Birinci kök eşittir eksi 5i artı 3 ise ikinci kökü söyleyin bana. Artı 5i artı 3'tür arkadaşlar. Yani ikinci dereceden bir denklemin kökleri de sadece sanal kısmın işareti değişmiştir x1 ve x2'yi bulurken. Bir tane daha yapalım hemen. Sorumuz neymiş arkadaşlar? X kare eksi 4x artı 5 eşittir 0'mış. Peki bunun denklemin köklerini bulunuz demiş. Hemen başlıyorum. Bu ikinci dereceden bir denklem. A'sı kaç? 1. B'si kaç? Eksi 4. C'si kaç arkadaşlar? 5. Delta'ya bakıyorum. B kare eksi 4AC. B kare kaç? 16. Eksi 4 çarpı 1 çarpı 5. Ne oldu arkadaşlar bu? 16 eksi 20 eşittir eksi 4 oldu. X1 ve x2'yi yazıyorum hemen. X1 eksi b artı kök delta bölü 2a. Eksi b. B'si kaçtı? Eksi 4'tü. 4.
Artı kök delta kök eksi 4 bölü 2a bölü 2 oldu. Burası ne oldu? 4 artı 2i oldu. 4 dışarıya 2 olarak çıkar. Kök içinde eksi 1 de i'dir. Bölü 2. Sonuç ne oldu? 2 artı i oldu. Öbür kökü bana söyler misiniz? 2 eksi i'dir. Sadece delta'nın önündeki işaret değiştiği için. O zaman x1 ve x2'yi ne yapmış oldum? Rahatlıkla bulmuş oldum. Şimdi i sayısının kuvvetlerini incelemeye başlayalım. İ sayısının kuvvetleri. Modüler aritmatikte göstermiştim. Burada da aynı bir periyot çalışır. İ üzeri 0 nedir arkadaşlar? 1'dir. İ üzeri 1 nedir arkadaşlar? İ'dir. İ üzeri 2 nedir? Kök eksi 1'in karesi yani eksi 1'dir. İ üzeri 3 nedir? Bunu yeniden i ile çarparsınız. Eksi i olur. İ üzeri 4 nedir arkadaşlar? Yeniden 1 olur. İ ile çarparsanız burası kök eksi 1'den çıkar. Eksi 1 olur. Önünde de eksi vardır. 1 olur. Ve her 4'e geldiğinde neden? En başa döner. Periyodu nedir? 4'tür arkadaşlar. O zaman siz bana rahatlıkla şunların cevabını verebilirsiniz. İ üzeri 172 nedir? İ üzeri 180 nedir? İ üzeri 573 nedir diye bulabiliriz. Periyodu ne arkadaşlar? Bunun periyodu 4. 4'te bir değişiyor. Yani 172'yi nasıl yazmalısınız? Dörtlü şekilde yazmalısınız ki 1'e ulaşalım değil mi? Her 4'te 1'e ne yapıyoruz? Ulaşıyoruz. Periyodu ne? Periyodu şöyle yaptığım zaman periyodu nedir? 4'tür. Hemen başlıyorum. 4 kere 4 16, 12. 12'de 4 kaç defa var? 3 kere var. 12, 0. Ha, tammış. Yani i üzeri 4'ün kaçıncı kuvvetiymiş? 43. kuvveti. O zaman bu tam olduğuna göre bunun sonucu ne olur? 1 olur. 180. 180'i 4'e bölelim hemen. 4 kere 4 16, 20. 5 kere 4 20 olur. Yine periyodu tammış. İ üzeri 4 üzeri 45. Bu 1 üzeri 45 yeniden 1 olur. 573'e bakalım. 573'ü ne yapacağım? 4'e böleceğim. 1 kere 4 4 olur. 17'de 4, 4 kere 4 16. 13'te 4, 3 kere 4 12, kalan 1. Yani bunu nasıl yazacağım? İ üzeri 4'ün 143. kuvveti çarpı i üzeri 1. Şimdi bakıyorum şu nereye gidiyor? Yeniden 1'e gidiyor. İ üzeri 1'de nedir? İ olur arkadaşlar. Şimdi bakalım karmaşık sayıların eşliğini düşünelim. Karmaşık sayıların eşliği. Hemen başlıyorum soruya. Z1 eşittir 2x artı 1 artı 3i. Z2 de ne olsun? Y artı x eksi 3 i olsun. Arkadaşlar iki karmaşık sayının eşliğini ancak reel kısımlarını birbirine eşleriz. Reel Z1 eşittir reel Z2.
İmajiner kısımları, yani sanal kısımları da birbirine ne yaparız? Eşleriz ve olayı tamamlarız. Peki hemen bakıyorum. Bunun reel kısmı nedir arkadaşlar? Reel kısmı 2x artı 1'dir. Bunun reel kısmı y'dir. Yani 2x artı 1 eşittir y olur. Aynı zamanda ne olacak? Bunun sanal kısmı 3'tür. Bunun sanal kısmı x eksi 3'tür. 3 de ne olacak? X eksi 3 olacak. X ne olur arkadaşlar? 6 olmaz mı? X'imiz 6 ise 6 kere 2 12, 13 olmaz mı y'imizde? Y'imizde ne olur? 13 olur. X 6 olur. Y'de ne olur? 13 olacaktır. Şimdi devam ediyorum. Karmaşık sayının eşleniği. Eşlenik ne demektir arkadaşlar? Önce onundan bahsedelim. Eşlenik, eşleniği. Peki kök 3 artı kök 5'in eşleniğini yazın desem siz bana ne yazarsınız? Kök 3 eksi kök 5. Neden? Çünkü burada köklü ifadeler ne sayılardır? İrrasyonel sayılar. Bir sayıyı eşleniğiyle çarptığınız zaman nereye gidersiniz? Rasyonel sayıya gidersiniz. Demek ki kök 3 artı kök 5'in eşleniği neymiş? Kök 3 eksi kök 5'miş. Neden? Çünkü a kare eksi b kare 3 eksi 5'ten eksi 2. Bakın rasyonel bir sayıya ne yaptık? Ulaştık. Peki hala o zaman 5 eksi kök 3'ün eşleniği nedir? 5 artı kök 3'tür. Çünkü a eksi b ile a artı b'yi çarptığınızda a kare eksi b kare olur. Tabii kökten kurtarmak için çok iyi bir yöntemdir bu. 25 eksi 3'ten eşleniği ne olur? Sonuç 22 olur. 5 eksi kök 3'ün eşleniği 5 artı kök 3 olur. Başka neler vardır? Mesela eşlenik olarak şöyle düşünelim. Kök 3. dereceden 3 artı 1 olsa bunun eşleniği nedir? Hedefim kök 3. dereceden 3'ün kübü artı 1'in kübünü bulmak. Doğru değil mi? Evet. O zaman ne yaparız? Hatırlatırım size. A artı B çarpı A kare eksi AB artı B kare ancak A küp artı B küp olabilir. Demek ki bu küpten kurtulmak istiyorsam bunun eşleniği nasıl olmalıdır arkadaşlar? Kök 3. dereceden 3'ün yani birinci ifadenin karesi eksi birinci ifade çarpı ikinci ifade artı ikinci ifadenin karesi. Bakın eşleniği görebildiniz mi? Bakın eşlenik budur işte. Bunu ne yapar? Bununla çarptığınız zaman birincinin kübü artı ikincinin kübü yapar. O da 3 artı 1'den 4 yapar. Yani eşleniği budur. Gördünüz mü? İrrasyonel bir sayıyı ne yaptı bu? Rasyonel hale getirdi. Yani eşlenik mantığını öğrendiniz. O zaman biz 5 eksi i'yi Ne ile çarparsak arkadaşlar rasyonel bir sayı olur. Ne ile çarparsak biliyor musunuz? 5 artı i ile. Neden? Çünkü bu 5'in karesi eksi i kare olur. Oysa ki siz i kareyi hemen biliyorsunuz. 5'in karesi 25'tir. İ kare de nedir? Eksi 1'dir. 26 olur. Yeniden hatırlatayım. İ üzeri 1 i'dir. İ üzeri 2 eksi 1'dir. İ üzeri 3 eksi i'dir. İ üzeri 4 nedir? 1'dir. Bunu ne yapacaksınız? Adınız gibi karmaşık sayıların içinde bileceksiniz. Şimdi eşlenik nasıl ifade edilir ona bakalım. Yani şimdi z1 eşittir 5 eksi 2i ise z1'in eşleniği şöyle ifade edilir. Üzerinde bir çizgiyle. Z1'in eşleniği nedir? 5 artı 2i'dir. Anlamadığımız bir şey var mı? Peki z2'miz ne olsun? Eksi <clears throat> 4i artı 8 olsun. Z2'nin eşleniği eksi 4i artı 8'dir. Peki aynı nasıl davranıyorum? Köklü ifade gibi davranıyorum eksi 1'e. i'ye. İ zaten köklü bir ifadedir bildiğiniz gibi. Kök içinde eksi 1 i'dir. O yüzden ona köklü ifade gibi davranıp işlemimi yapıyorum. Z3 olsun ki eksi 8i olsun. Z3'ün eşleniği artı 8 i'dir arkadaşlar. Z4 ne olsun? 5 olsun. Bunun eşleniği yine nedir? Yine 5'tir. Çünkü neden? Bunda yapılabilecek hiçbir şey yoktur. Zaten kendisi nedir? Rasyoneldir. Eşleniği yine kendisi gibi düşünülebilir. Yani o zaman z sayımız a artı b ise z'nin eşleniği nedir arkadaşlar? A eksi b'dir. Anlamadığımız bir şey var mı? Peki eşlenikle ilgili özellikleri vermeye kalksam derim ki z1 artı z2'yi toplayıp eşleniğini alsan ya da z1'in eşleniği artı z2'nin eşleniğini alsan aynı şey olur. Zaten ispatlayabilirsin. Yani a artı bi artı c artı di eşittir a <clears throat> D'nin eşleniğini alırsan sadece sanal kısımlar eksi olur. Burada da zaten Z1'in eşleniğiyle Z2'nin eşleniğini aldığında ayrı ayrı sanal kısımlar eksi olduğu için bunlar birbirlerine ne olur? Eşit olurlar. Aynı şekilde Z1 çarpı Z2 çarpıp eşleniğini de alsan, Z1'in eşleniği çarpı Z2'nin eşleniği de yapsan bunlar da birbirine eşit olur. Aynı şekilde bölme işleminde Z1 bölü Z2'nin eşleniğini alsan da Z1'in eşleniğini alıp Z2'nin eşleniğini alıp bölsen de aynı şey olur. Eşlenin eşleniği ne olur arkadaşlar? Eşleniğin bir daha eşleniğini alırsan kendini elde edersin değil mi? Düşünürsen A artı B'nin eşleniği A eksi B'dir. A eksi B'yi yeniden eşlenik alırsan yeniden A artı B'yi olur. N'inci kuvvetini alıp eşleniği alsan ya da eşleniğini alıp n'inci kuvvetini alsan yine aynı şey olacaktır.
Eşleniğin özelliklerini verdikten sonra bir soruyla devam ediyoruz. Bir kökü eksi 3 artı 4i olan ikinci dereceden bir denklemin yazılışını bulunuz. Denklemi bulunuz. Yazılışını bulunuz. Pekala, hemen bir şey hatırlatalım arkadaşlar. Biz ikinci dereceden bir denklemi kökleri biliyorsak x kare eksi sx artı p eşittir 0 diye tanımlamıyor muyduk? Yani s neydi? X1 artı x2 idi. P neydi? X1 çarpı x2 idi. Doğru mu? Hemen